üç dört beş yayınları otuzlu T Y T Kimya Denemeleri iki bin yirmi dört basım deneme yirmi altı ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda iki bin on dokuz Nobel Kimya Ödülleri günümüzde cep telefonlarından dizüstü bilgisayarlara kadar çok sayıda elektronik araçta kullanılan lityum iyon pilleri üzerine çalışmalar yapan bilim insanlarına verilmiştir. Buna göre iki bin on dokuz Nobel Kimya Ödülleri'ni kazandıran çalışmalar kimyanın hangi alt disipliniyle ilgilidir? Kimyasal olaylardaki enerji değişimi, elektrokimya yani fizikokimya alt disiplini ile ilgilidir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Analitik kimya, nicel, nitel analiz, kalitatif, kantitatif analiz yani, e, bileşikleri analiz etme yöntemi. Organik kimya, karbon temelli bileşikleri inceler. Anorganik kimya, asitler, bazlar, tuzlar, oksitleri inceler. Biyokimya, canlı organizmalarda gerçekleşen kimyasal olayları inceler. İkinci sorumuzda nötr X element atomunun temel haldeki katman elektron dağılımı aşağıda tabloda verilmiştir. Buna göre X atomu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Nötr X temel dediğine göre arkadaşlar A değerimiz iki, B değerimiz sekizdir. C değeri bir ila sekiz arasında herhangi bir değerdir. Çünkü son katman maksimum sekiz elektron alabilir. Buradaki A artı B artı C değeri ise arkadaşlar bu X atomunun proton sayısını vermektedir. Çünkü nötr X atomu olarak belirtilmiş. bir iki üç, bir iki üç bu element üçüncü periyotta yer alan bir elementtir ve değerlik elektron sayısı ise bu elementin C'dir arkadaşlar. Periyot sistemin üçüncü periyodunda yer alır. Değerlik elektron sayısı C'dir ifadesi doğrudur. Eğer C değeri iki olursa, C değeri iki olursa o zaman elementimiz iki A grubunda yer alan bir toprak alkali metaldir. Metaller sadece elektron verirler. Elektron vererek artı iki yüklenir. Elektron alamaz. D şıkkı yanlıştır. Eğer C değerimiz yedi olursa bu sefer bu element yedi A grubunda bulunan bir halojendir. yedi A grubu bileşiklerin adları, yedi A grubu elementlerin adları halojenlerdir. Halojenler yedi A grubu Fino, Celal'in burnunu ısırdı, attı. Bunların hidrojenli bileşikleri asit özelliği göstermektedir arkadaşlar. Hidroflorik asit, hidroklorik asit, hidrobromik asit, hidroiyodik asit. Aşağıya doğru inildikçe de asitlik kuvveti artar. Üçüncü sorumuzda periyodik sistemin üçüncü periyodunda yer alan temel haldeki X ve Y atomlarının Lewis sembolleri aşağıda verilmiştir. Arkadaşlar Lewis sembollerinde bulunan noktalar değerlik elektron sayısını göstermekte. Dolayısıyla X atomumuzun değerlik elektron sayısı neymiş arkadaşlar? ikiymiş. Üçüncü periyot dediği için iki, sekiz, iki. Ee, üçüncü periyot iki A grubunda bulunan bir metaldir X atomumuz. Y atomumuz ise yine üçüncü periyot dediği için iki, sekiz, son katmanında altı tane elektron bulunduruyor. Üçüncü periyot altı A grubunda bulunan bir ametaldir.
Şimdi metallerle ametaller arasında hangisi doğrudur diyor. Metallerle ametaller arasında elektron alışverişi ile iyonik yapılı bileşikler oluşur. Metaller son katmandaki elektronlarını verirler. Buradaki ametalin ise son katmanı sekize tamamlamak için iki elektrona ihtiyacı var. Bir tane X toplam bir tane Y'ye toplam iki elektron vererek X Y iyonik yapılı bileşiğini oluşturur. Elektron alışverişiyle bileşik oluşur ve bu bileşiğin formülü de X Y'dir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki katılar ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar katılar ikiye ayrılırlar. Amorf katılar ve kristal katılar olmak üzere. Amorf katılarda katıyı oluşturan birimler belirli bir geometrik şekle göre düzenli bir şekilde istiflenmemiştir. E, amorf katılara örnek mum, tereyağı, plastik, lastik gibi örnekler, cam gibi örnekler verilebilir. Kristal katılar ise katıyı oluşturan birimler belirli bir düzene göre istiflenmiştir. Dörde ayrılırlar. İyonik kristaller, kovalent kristaller, metalik kristaller, e, iyonik, kovalent, metalik ve moleküler kristaller olmak üzere. Plastik arkadaşlar amorf katıdır. Belirli bir geometrik şekli ve erime noktası vardır ifadesi yanlıştır. Amorf katıların geometrik şekilleri olmadığı gibi erime noktaları da belirli değildir. Sıvıdan, e, katıdan sıvıya geçme sıcaklıklarına da camsı geçiş sıcaklığı denir. Bu sıcaklık değeri sabit değildir. Bakır atomları bir arada tutan kuvvetler metalik bağlar. Elmas karbon atomlarından oluşmakta. Onun için A virgülü kovalent kristaller olarak adlandırılır. H iki O ametallerin oluşturduğu bağ kovalent bağ. Kovalent bağ içeren bileşikler e, moleküllerden oluşur. Bunların katıları da moleküler katılardır. Hidrojen bağları baskındır diyor burada. Hidrojen elementinin fon elementlerinden herhangi birisine bağlı olduğu polar moleküller arasında hidrojen bağları görülür. İfade doğrudur. Sodyum metal klor ametal olduğu için iyonik katı olacak. Anyon ve katyonların elektrostatik çekim kuvvetleriyle oluşur. E şıkkı da doğrudur arkadaşlar. Beşinci sorumuzda kükürt katısı ile oksijen gazı arasında aşağıdaki tepkime gerçekleşiyor. Bu tepkime ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Reaksiyonumuzu bir yazalım. İki tane kükürt katımız, üç tane oksijen gazımız ile reaksiyona girerek iki mol kükürt trioksiti oluşturmakta. sıfır virgül beş mol buradan kullanılmış. A şıkkını yorumluyorum şu anda. Tepkimesinde kırk gram S O üç gazı oluşur. Reaksiyonda katsayı iki sıfır virgül beş mol ise katsayı iki sıfır virgül beş mol oluşur. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü S O üçün molekül ağırlığını şuraya hesaplayayım. Bir tane kükürt otuz iki, on altı çarpı üç, dolayısıyla S O üçün molekül ağırlığı seksen yapar. seksenden gram miktarı kırk gram çıkar. A şıkkı doğrudur. on altı gram S O üç elde etmek için normal şartlar altında en az altı nokta yetmiş iki litre oksijen gerekir. E, mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı idi. Buradan sıfır virgül iki mol S O üç gazı elde edildi. Katsayılardan hareketle iki iken sıfır virgül iki mol ise üç iken sıfır virgül üç mol, iki iken sıfır virgül iki mol reaksiyona girmiştir. Buradan sıfır virgül üç mol oksijen girdi. Mol sayısı eşittir. Normal şartlar altında hacim bölü yirmi iki nokta dörtten hacim eşittir altı nokta yetmiş iki litre çıkar. B şıkkı doğrudur. Eşit mol sayısında alın diyor her ikisinden. Buradan üç N mol, buradan da üç N mol alacak olursak katsayı üçe iki olduğundan dolayı üç N mol tamamen reaksiyona girerken buradan iki N reaksiyona girer. N artar. E, tam verimle tepkimeye girerse artan bileşen kükürt olur ifadesi doğrudur. N mol kükürtten artmıştır. Eşit kütlede alırsak diyor bu sefer. Arkadaşlar şuna dikkat edin bakın. Oksijenin molekül ağırlığı otuz iki. Kükürdün de molekül ağırlığı otuz iki. Bakın atom ağırlığı otuz iki. O iki de O iki olduğu için otuz iki. Atom ağırlıkları aynı olduğu için aynen eşit molde aldığı gibi, aldığımız gibi yorumlayabiliriz. N mol ne yapar? Kükürtten artar. Eşit kütlede alırsak tepkimeye girerse sınırlayıcı bileşen oksijendir. Tamamen tükenen oksijen olduğu için e, sınırlayıcı bileşen tamamen tükenendir. Onun için sınırlayıcı bileşenimiz oksijendir. on iki nokta sekiz gram kükürt. Hemen bunu mole çevirmem lazım. on iki nokta sekiz bölü otuz ikiden sıfır virgül dört mol yapar. yirmi beş nokta altı gram oksijen mol sayısı eşittir yirmi beş nokta altı bölü otuz ikiden bu da sıfır virgül sekiz mol yapar. Katsayı ikiye üç olduğu için sıfır virgül dört mol tamamen reaksiyona girerse sıfır virgül altı mol buradan reaksiyona girer, sıfır virgül iki mol artar. Katsayılardan hareketle ikiye iki olduğu için ise sıfır virgül dört mol S O üç oluşur. Oluşan S O üç sıfır virgül dört mol gram miktarı bölü S O üçün molekül ağırlığı seksendi. Buradan gram miktarı otuz iki gram çıkar. otuz sekiz nokta dört gram S O üç elde edilir demiş. E şıkkı yanlıştır arkadaşlar. Altıncı sorumuzda saf X maddesinin suda iyi çözündüğü bilinmektedir. Buna göre X, buna göre çözünme olayı gerçekleşirken X'in tanecikleriyle su molekülleri arasında etkileşim türlerinden hangileri baskın olur? Benzer benzeri çözer arkadaşlar. Hemen çözünen olayı yazayım. Polar maddeler polar maddeleri çözerler veya polar maddeler iyonik yapılı bileşikleri çözerler. E, apolar maddeler ise apolar maddeleri çözerler. Çözünme olayı bu şekilde gerçekleşir. Burada su kullanıldığı için H iki O polar bir madde olduğundan dolayı, polar bir madde olduğundan dolayı dipolleri vardır. E, fakat hidrojenin fon elementlerinden herhangi birisine bağlı olduğu bir molekül olduğu için de hidrojen bağı da oluşturabilir. Dipolleri vardır. Bir kere bunu bir kenara not ettik. Polar bir yapıdır. Dipolleri vardır. Ee, X bunun içerisinde çözünebilmesi için polar bir yapı olması lazım. Örneğin hidroflorik asidi bunun içerisine atarsak polar bir yapıdır. Polar olduğu için bunun içerisinde çözünür. Aynı zamanda hidrojen bağı içererek çözünür. Yani bu ifade doğrudur. Bunun içerisine e, karbondioksit gönderirsek, karbondioksit apolar yapıya sahip olduğu için suyun içerisinde çözünmez arkadaşlar. Benzer benzeri çözecek çünkü. Bunun içerisine sodyum klorür gönderirsek iyonik yapılı bir bileşik olduğu için sodyum artı bir klor eksi bir iyonları içerdiği için iyon dipol etkileşimleriyle çözünecektir. Doğru cevabımız bir ve üç E şıkkı olur.
Yedinci sorumuzda bromtimol mavisi asit çözeltilerde sarı. Asit olduğu zaman sarı oluyormuş. Dikkatimi çeksin diye şuraya yazdım. Baz olduğu zaman ise mavi oluyormuş. Buna göre aşağıdaki maddelerde hazırlanan sulu çözeltilerde bromtimol mavisi ilave edildiğinde hangisinin alacağı renk yanlış verilmiştir? Hidroklorik asit su içerisine hidrojen artı bir iyonu verdiği için asittir, sarı rengi alır. Amonyak bir bazdır, bunu bilmeyen kazdır. Ben yine de iyonlaşma denklemini yazayım. Su içerisine atıldığı zaman amonyak N H dört artı bir hidroksit eksi bir şeklinde iyonlaşır. Ortama hidroksit eksi bir iyonlarını verir. Onun için de mavi rengi alır. Asetik asit sirke asidi olarak da bilinir bir asittir arkadaşlar. Organik bir asittir. Su içerisine atıldığı zaman iyonlaştığında asetat iyonlarıyla hidrojen artı bir iyonlarını oluşturur. Ortama hidrojen artı bir iyonu verdiği için rengi sarı olması gerekiyor. Asit olması gerekiyor. C şıkkı yanlıştır. Nitrik asit ortama hidrojen artı bir iyonu verir. Rengi sarı olur. Potasyum hidroksit ortama hidroksit eksi bir iyonu verir. Rengi mavi olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.